Toplu süreç, sözleşme sürecimiz aşağı yukarı bir altı aydır devam ediyor. Sonuç bugün itibariyle anlaşamadık, uzlaşamadık. sekiz itibariyle greve çıktık. İşverenle aramızda biraz daha çok fark var. Uzlaşacak, anlaşacak bir pozisyon yok. İleriye yönelik de umudum da aşağı yukarı benim görüşüm en az bir ay, belki üç ay grev görünüyor. Ama biz işverene derdimizi anlatamadık. İşveren de zannediyor ki her şey kendisinin elinde. Halbuki üretenler kapıda. Üretenler kapıya çıkınca makineler de duruyor, istop ediyor. Üreten biz olduğumuz için artık bizi dikkat alması gerekiyor. Bizi hesaba katması gerekiyor. Biz sabah konuşurken şey dedim yani. Azdan az gider, çoktan da çok gider. Bekliyoruz işverenini. Ne zaman çağırırlarsa biz hazırız. Biz masaya varız, görüşmeye varız.
Bugün demokratik hakkımız olan grev hakkını uygulamaya koyduk. Coşkulu bir şekilde grevdeyiz. Tüm emekçilerden destek istiyoruz. Ee, bu sürece şu şekilde geldik. Ee, müzakereler sonucunda uzlaşmaya varamadık. Grev kararını aldık. Ondan sonra uygulama kararını aldık ve çalışan arkadaşlarımızın onayı ile greve çıktık bugün. Grev kaçınılmaz oldu. Ee, İşveren ile aramızdaki fark uçurum. Ekonomik koşulları biliyoruz. Yani e, işçi arkadaşlar geçinemiyor. Biz çalışanların ekmeğini bir parça daha nasıl büyütürüz, onun mücadelesine vereceğiz, kazanacağız.
E, Kartonsan iş yerinde bugün itibariyle işçi arkadaşlarımızla birlikte anayasal hakkımız olan grev uygulamasına başlamış bulunmaktayız. Memleketin içinde bulunmuş olduğu ekonomik krizin getirdikleri ve işçi sınıfından götürdükleri neticesinde yaptığımız müzakereler sonucunda işverenle herhangi bir sonuç alamadık. Ve bu kanunun bize vermiş olduğu en doğal hakkımız olan grev hakkını bugün hep beraber arkadaşlarımızla beraber devreye sokarak grevimizi başlattık. Tüm işçi sınıfına, tüm Türkiye'deki işçi sınıflarına hayırlı olmasını diliyoruz.
Bugün altı bin üç yüz elli altı sayılı kanunun bize vermiş olduğu yetkiyle grev kararını bugün yirmi iki on iki iki bin yirmi iki saat sekiz itibariyle uyguladık. Bu saatten sonra işveren bizi ancak masaya çağırır. Masada konuşabiliriz, anlaşabiliriz. Onun dışında hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Göreceğiz güneşli günler, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz güneşli günler. İnanın inanın çocuklar, güzel günler göreceğiz güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz.